Hocam senin de markan da burayı takıyor. Diğer markanı.
Gel lan.
Görüyorum görüyorum. Hadi.
Yürü.
Görebildiniz mi?
Diğer iki dönüş çok daha iyi. Gördüm gördüm.
Bu dönüş hepsinden iyiydi.
Hadi canım. Ama sana geldi. Bize gelmedi.
Bana geldi.
Biz yanda kaldık.
Evet. Bir arası çok güzeldi değil mi?
Göbeği gördüm aynen.
Senin yüzünden yine sonunu izleyebildim. Beni buraya çağırdın. <laughs> Ama güzelmiş yani abi.
<laughs>
Otel harbiden güzelmiş yani.
Yani bak normal kondisyonu yüksek olsa bu kadar daha çok iyi. Orada biraz güvercin şu anda. Hafif de böyle dişiyi gıdıklasın. O zaman sal yukarıya korkma. Dokan kaydırak.